Bugün size olgu sunumu anlatmaya çalışacağım. Polifarmasi ile gelişen bir serotonin sendromu vakamız olmuştu Amatem servisinde. Bunu size anlatmak isterim. Yeşim ablayla yaptığımız bir olgu sunumuydu aslında bu. Ee, Sunum içeriği şu şekilde olacak. Serotonin sendromuna bir genel bakış olarak kısaca anlatmaya çalışacağım. Sonra olgu sunumu, yine olgu sunarken arada yine serotonin sendromu hakkında genel bilgilerden bahsetmeye çalışacağım. En sonda bunun klinik öneminden kısaca bahsetmeye çalışacağım. Serotonin sendromu nedir? Buradan başlamak isterim. Aslında merkezi sinir sistemindeki aşırı serotonerjik aktivitenin bir sonucudur. Terapötik dozda tek bir ilaçla ortaya çıkabiliyor. E, ilaçların yani bu serotonerjik ilaçların kombinasyonuyla ortaya çıkabiliyor veya aşırı dozda kullanımıyla ortaya çıkabiliyor. Vakaların da yaklaşık hani %10'u aşırı dozda serotonerjik ilaç sonrasında gelişiyor. Genellikle bir serotonin agonistin dozu artırıldıktan veya ikinci bir serotonerjik ajan eklendikten yaklaşık 2-24 saat sonra ortaya çıkıyor bu durum. Reseptör düzeyinde de şöyle bir bilgi daha var. 5-HT2 reseptörü bildiğimiz gibi ikinci kuşak antipsikotiklerin çoğunun antagonize ettiği yaygın bir reseptör. Biz bu tarz ilaçlar verdiğimizde 5-HT2A antagonizmasıyla antipsikotikler tarafından bloke edilmemiş 5-HT1A reseptörlerine serotonin yönelmesinin neden olabileceği ve bunun da serotonin sendromu tetikleme açısından bir risk faktörü olabileceği düşünülüyor. Kısaca klinik belirtilere bakacak olursak, Mods'dan aldığım bir tablo bu. Şimdi serotonin sendromu biliş, davranış, otonom sinir sistemin işlevi ve nöromüsküler aktivitedeki değişikliklerin bir kombinasyonuyla karakterize. Herhangi bir alandaki anormallik derecesi de oldukça değişkendir. Burada hafif, orta, ağır olaraktan ayırmış, bölmüş. Hafifte ne var? İnsomnia var, kaygı, bulantı, ishal, hipertansiyon, taşikardi, hiperrefleksi. Orta kısmında da ajitasyon, miyoklonus, tremor, midriyazis, yine flushing, diaforez ve ateşin düşük olması bekleniyor burada. Ağır vakalarda ise ciddi hipertermi görülebiliyor, konfüzyon, rigidite görülebiliyor ve solunum yetmezliğiyle birlikte koma ve ölüme kadar giden ciddi bir durum aslında serotonin sendromu.
Yani semptomatolojisi spesifik değil. Bu nedenle teşhis de oldukça zor. Klinik olarak tanı konuluyor. Hafif olgularda genelde yanlış yorumlanıyor ve ciddi vakalarda genelde nöroleptik malign sendromla yanlış teşhis edilebiliyor. Çünkü bu iki sendromda da hipertansiyon, taşikardi, taşipne, ateş, hipersalivasyon, terleme gibi özellikler görülebiliyor. Bu yüzden oldukça sık karıştırılabiliyor. Olguya bir giriş yapmak isterim. Bizim hastamız 29 yaşında erkek bir hasta. Üniversite terk, bekar, annesiyle yaşıyor, tek çocuk ve babası vefat etmiş. 8 yıldır süren alkol, ketamin, esrar ve rivoklon kötüye kullanım öyküsü mevcut bu hastanın ve bipolar tanılı. Ee, Buraya yatışından önceki son yatışı da 8 ay önce ve toplamda 5 defa yatarak da öyküsü bulunuyor. Bize geliş şikayetleri şundandı. Yoğun alkol kullanımı vardı yine. Madde kullanımı da en son bir ay öncesinde esrar kullanmış olmakla birlikte yakın zamanda madde kullanmamıştı. Ve alkol olarak da her gün bir büyükten fazla kullanıyordu ve geceleri uyuyamıyordu. Hastamız acil servise getirildiğinde ilk başta kan gazında asidoz saptanması nedeniyle yoğun bakıma transfer edilmişti ve 3 gün sonra amatem servisine alınmıştı. Biz başlangıçta tedavisini nasıl düzenledik? Öncelikle oral tedavisini olanzapin 10 mg gün, diazepam 20 mg gün, valproat 1000 mg gün, propranolol 80 mg gün, fluoksetin 20 mg gün şeklinde düzenledik. Bunun yanında bağımlılık protokolüne Deep TMS başladık ve 20 seans uyguladık. İlaç tedavisinde yaptığımız değişikliklerden yine bahsetmek istiyorum. Başlangıç tedavisi D0 olarak gözüküyor. Yaklaşık bir 9 gün sonra tedaviye buspiron ekleniyor. 15 miligram şeklinde. Bundan yaklaşık 3 gün sonra fluoksetin 20 miligramda 40 miligrama çıkarılıyor. Bundan yaklaşık 5 gün sonra da buspiron dozu 15'ten 30 miligrama çıkarılıyor. Biz bu düzenlemeden, yani bu buspiron ve fluoksetin dozunun artırılmasından yaklaşık 4 gün sonra da hastada durgunluk ve apati bulguları gözlemleniyor. Bunun yanında ellerde ince tremor, terleme, hafif mental yavaşlama, hafif reaktif midriyazis ve özellikle alt ekstremitelerde olan canlı refleksler görülüyor. Zaten serotonin sendromunda da nöromüsküler bulgular genellikle alt ekstremitelerde daha belirgin oluyor. En sık görülen bulgular arasında da aslında hiperrefleksi ve kas klonusu var ama bu hastada klonus yoktu. Alt ekstremitelerde canlı refleksler vardı.
E, Buspiron ve fluoksetinin değişiminden bahsettik ama bunun yanında yine şikayetlerin başladığı dönemdeki ilaçları yine tamamen yazmak istedim burada. İlk başlangıç tedavisine göre değişenlerde diazepamın dozunun azaltılması ve valproatın da 1000 miligramdan 1500 miligrama çıkmış olması var. Ekstra onları da göstermek istedim ama odaklanmak istediğimiz kısım daha çok fluoksetin ve buspironun dozlarının değişimi. E, tanı klinik değerlendirmeyle konuluyor ve çeşitli kriterler bulunuyor aslında bunun için. En yaygın kullanılan kriterlerden biri de Hunter kriterleridir. Yapılan çalışmalarda Hunter kriterleri için 184 duyarlılık, 97 de özgürlük gösteriliyor. Peki Hunter kriterleri nedir? Şimdi öncelikle yakın dönemde bir serotonerjik ajan noktası, yani bir başlangıç noktamızın olması lazım. Ne olabilir? Serotonerjik ilaç başlanmış olabilir ya da serotonerjik ilacın dozunun artırılmış olabilir. Ya da metabolizmayı azaltan bir ilaç eklenmiş olabilir. Mesela bazı antibiyotikler de kullanıldığında metabolizmayı da değiştirdiği için serotonerjik ilacın sonuçta etkisi şey kandaki düzeyi de artabiliyor. Ya da aşırı doz kullanımı olabiliyor. Bunun yanında, yani serotonerjik ajan maruziyetinin yanında en az da birinin olması gerekiyor bu yanda yazılan belirtilerden. Bunlar neler? Spontan klonus, ajitasyon ve diaforezle indüklenebilir klonus, ajitasyon ve diaforez ile oküler klonus oluşması, tremor ve hiperrefleksi, hipertoni ve 38 dereceden yüksek ateş ile oküler veya indüklenebilir klonusun olması. Bizim hastamızda bahsettiğimiz gibi buspiron dozu arttırılıyor, fluoksetin dozu arttırılıyor. Bunun yanında tremor ve hiperrefleksi vardı bizim hastamızda. Burada bu şekilde tanı kriterlerinde, Hunter tanı kriterlerinde karşılamış oluyor. Peki laboratuvar bulgularında ne bekleriz? Aslında dediğimiz gibi klinik bulgularla tanı konuyor. Yani spesifik bir laboratuvar bulgusu yok. Ve hem klinik değerlendirme hem de ayırıcı tanılar önem kazanıyor burada. Çünkü diğer nedenleri dışlamamız gerekiyor. Yaygın fakat özgül olmayan laboratuvar bulguları arasında da lökosit yüksekliği, sodyum bikarbonat düşüklüğü ve kreatin fosfokinaz yüksekliği yer alıyor. Ağır serotonin vakalarında ise trombosit anormallikleriyle seyreden bir intravasküler koagülasyona sebep olabiliyor ve belirgin CPK artışıyla birlikte rabdomiyolize ve metabolik asidoza yol açabiliyor.
Biz hastamıza neler gördük? Bu belirtiler başladığında alınan kan sonuçları. Yani genel olarak baktığımızda aslında CPK'sına da baktık. O da gayet normal aralıkta. Elektrolitleri normal aralıkta. CRP yüksekliği var hafif. Onu da şöyle açıklayabiliriz. Yakın zamanda yani 1,5-2 hafta öncesinde hastanın bir enfeksiyon sistiti vardı. CRP'de 345'e kadar yükselmişti. Antibiyotik kullanılmıştı. Meropenem ve florokinolon kullanılmıştı. Belirtiler başlamadan 3-4 gün önce de bu antibiyotikler sonlanmıştı. Bu CRP'de hastanın takibinde bakılan CRP ve azalma eğiliminde. Keza lökosit de yüksekti ilk başta ama yine takiplerinde azalma eğilimindeydi antibiyotik tedavisi sonrasında. Şikayetlerin mevcut olduğu dönemde de aldığımız kandaki ilaç düzeyi de şu şekildeydi. Burada valproik asit, fluoxetin, buspiron, olanzapin ve hep bunları görüyoruz. Bir de karşılaştırma açısından bir hafta önce alınan kandaki ilaç düzeylerini de eklemek istedim ben burada. Fluoxetin'de zaten yine bir artış görüyoruz. Buspiron'da artış görüyoruz. Hani terapötik düzeyin üstüne çıkmıyor ama bir haftalık sonuçlarda yine bir artış gözlemliyoruz aslında. Burada da olanzapin azalma sebebi o dönemde de bir hafta aralıkta da olanzapin azaltılıyordu. O yüzden bir azalma var dozunda, kan düzeyinde. Hastamızın vitalleri nasıldı? Sonuçta biz bir otonomik disregülasyon bekliyoruz. Şöyle, belirtiler başlamadan önce hastanın tansiyon takiplerine baktığımızda değerler böyle 130, 90, 115, 75 arası seyrediyordu ama klinik bulgular başladıktan sonra hani tansiyon çok fazla yükselmemekle birlikte aralık değişti, dalgalanmalar biraz daha arttı. Ateşe baktığımızda da ateş 36 derecenin üstüne çıkmadı. Zaten hani yoğun bakımla takip edilmedi bu hasta. Ağır olgu olarak da değerlendirilmedi. Zaten ağır olgu, Maudsley'e göre de ağır olgularda daha çok ciddi hipertermi bekliyoruz. Nöroloji konsültasyonu yaptık. Nörolojik açıdan takip önerildi. Difüzyon MR ve EEG'nin tekrarlanması önerildi. Yine nörolojik muayenede de konfüzyon saptanmasa da hafif mental yavaşlama tespit edildi. Vitalleri stabildi. Nöroloji hocasının notunu iletmek istiyorum. Hani vitalleri stabil, ateş yok. Nörolojik muayenede de sadece hafif reaktif midriyazis, alt ekstremitelerde canlı refleksleri mevcut şeklindeydi. E, Difüzyon MR ve EEG çekimi yaptık biz hastaya. Difüzyon beyin MR sonucunda akut patolojiye rastlanılmadı. Burada da sonucunu yine buraya kopyalamak istedim. EEG çekimini tekrarladık hastanın. Şöyle şu şekilde iki tane görüntü koydum ben. Soldaki hastanın ilk geldiğinde yaklaşık bir 20 gün öncesinde çekilen EEG'si. Sağdaki de belirtiler başladığında çekilen EEG'si. Yatışındaki yapılan EEG'de sonuç olarak hızlı bantlarda bir frontosantralde bir artış izlenmişti. Bizim tekrardan yaptığımız EEG'de ise yavaş yavaş bantlarda artış izlenmiş şeklindeydi. Zaten burada da yavaş dalganın hızlı dalgaya olan oranını görüyoruz bu görüntülerde. Bir de göreceli güç olan kısmını göstermek istedim. Burada frekanslara göre ayrılmış. Yine solda hızlı bantlarda bir artış görüyoruz. Yine ilk, yani yaklaşık 20 gün önce çekilen EEG'si. Sağdaki de belirtiler başladığında çekilen EEG'si. Sağda da delta bandında posterior frontalde ve superior parietalde bir artış izlendiği yazıyordu. Buraya ikisinin sonucunu da yazmak istedim. Soldaki yine ilk başlangıç, sağdaki sonradan çektiğimiz EEG. Yine burada az önce söylediğim şeyler yazıyor. Kırmızıyla işaretlediğim hızlı bantlar ilk çekildiğinde, yavaş bantlardaki artış da bizim diğer çektiğimizde zaten hastanın da mental yavaşlaması vardı. Ayırıcı tanı burada önem kazanıyor aslında. Şöyle nöroleptik malign sendrom, antikolinerjik toksisitesi, malign hipertermi, semptomatik ilaç toksisitesi, menenjit, ensefalit, yani aslında bunların hepsi ayrı ayrı ciddi durumlar. Bu nedenle ayırıcı tanısını yapmak ve serotonerjik sendrom tanısını koymak önemli. Çünkü bazen yanlış tanı konulduğunda serotonerjik etkisi olan ilaçlar da verilebiliyor ve bu sendromun daha da tetiklenmesine ve artmasına sebep oluyor. Nöroleptik malign sendromundan nasıl ayırt edebiliriz? Tetikleyici farkımız var en başta. Serotonin sendromunda dediğimiz gibi serotonerjik sistemi etkileyen ajanlar var. Nöroleptik malign sendromunda dopamin reseptör antagonistleri, özellikle antipsikotikler var tetikleyici olarak. Başlama zamanı var bu sendromun. Serotonin sendromu saatler içerisinde, serotonerjik ilaç değişikliği sonrası 2-24 saat içerisinde demiştik ilk slaytlarda da. Nöroleptik malign sendromda günler haftalar içinde daha çok subakut gelişir şeklinde yazıyor kılavuzda da. Fizik muayene bulgularında benzer yanlar var.
Serotonin sendromunda daha çok nöromüsküler bir hiperaktivite bekliyoruz. Hiperrefleksi, klonus, tremor gibi. Bizim hastamızda dediğim gibi klonus yoktu ama ince tremoru vardı ellerde özellikle. Alt ekstremitelerde canlı hiperrefleksi vardı. Nöroleptik malign sendromda yavaşlamış nöromüsküler yanıt ve belirgin bir rigidite bekliyoruz. Rigidite aslında serotonin sendromunda da oluyor ama daha çok ağır vakalarda rigidite bekliyoruz. NMS'de ise rigidite daha yaygın. Seyir olarak da serotonin sendromu ajan kesilince, destek tedavisine başlayınca genellikle birkaç gün içinde hızlı bir düzelme gösteriyorken nöroleptik malign sendrom iyileşmesi e, 1-2 hafta kadar sürebiliyor. Bizim vakamızda dediğim gibi hani rigidite yoktu, ağır bir vaka değildi. Özellikle alt ekstremitelerde canlı refleksler vardı. Mental yavaşlama eşlik ediyordu. Hepatik transaminazlar artmamıştı. Bunların olması da bizi NMS'den aslında uzaklaştırdı bu tanıdan. Malin hipertermiden yine ayırt etmemiz gerekiyor. Serotonin sendromunda da dediğimiz gibi hipertermi görülebiliyor fakat her olguda mevcut olmuyor. Bizim hastamızda da yoktu. 36 derece, 36,5'un üstüne çıkmamıştı ateşi ve serotonerjik ajan maruziyeti sonrası ortaya çıkıyor serotonin sendromunda. Malin hipertermide ise anesteziklere veya depolarizan kas gevşeticilere maruziyet sonrası gelişen bir durum var. Malin hipertermide genellikle şiddetli kas rigiditesi var ve çoğu zaman rigor mortis benzeri, yani ölüm katılığı benzeri olarak bir rigidite tanımlanıyor. Antikolinerjik toksisiteden yine ayırt etmemiz lazım. Aslında ikisinin arasında oldukça ortak bulgular var. Hipertermi, delirium ikisinde de görülebiliyor ancak antikolinerjik toksisite antikolinerjik ilaçların kullanımına bağlı olarak gelişiyor. Serotonerjik ilaçların çoğunun antikolinerjik etkisi zayıftır ama trisiklik, paroksetin bunların istisnadır. Bunların yine antikolinerjik etkisi görülebiliyor, belirgin görülebiliyor. Özellikle psikiyatrik ilaçların kasıtlı aşırı dozlarında serotonin sendromunun antikolinerjik toksisite ile karışık tablosu görülebiliyor. Yani yüksek dozlarda kullanıldığında serotonerjik ilaçlar. Ayırıcı bulgular ne olabilir? Antikolinerjik toksisitede kuru mukoza, idrar retansiyon, azalmış bağırsak sesleri daha çok bekleriz. Serotonin sendromunda da ilk başta dediğimiz gibi daha çok işte bulantı, ishal, diyare bekliyoruz. Artmış bağırsak sesleri bekliyoruz. Yine bu şekilde bir ayırt edici noktası olabilir bizim için.
Delirium yani mental durum değişikliği birçok klinik durumda görülebiliyor bildiğimiz gibi, ancak serotonin sendromunun ayırt edici özelliği ne burada? Bu delirium olan, mental durum değişikliği olan hastada tremor eşlik etmesi, klonus eşlik edebilmesi, hiperrefleksi olabilmesi gibi nöromüsküler hiperaktivite bulguları var. Bu bulguların çoğu delirium nedeninde, yani çoğu delirium nedeninde tipik değil. Hani tipik olarak beklediğimiz bir şey değil. Tedavide ne yapılıyor? Kılavuzlarda ne yazıyor? Öncelikle tüm serotonerjik ilaçların kesilmesi gerekiyor. Uygun destekleyici tedavi başlanması gerekiyor. Hastanın durumuna göre, vitallerine göre oksijen, IV sıvı, tiamin başlanabiliyor ve kas rijiditesi için benzodiazepinler kullanılabiliyor burada. Semptomlar düzelene kadar hastanede yatırılmalı. Çünkü bahsettiğimiz gibi koma ölüme kadar gidebilen bir durum. Ağır hastalarda yoğun bakım ünitesine alınmalı ve orada takip edilmeli. Çoğu hasta semptomların başlamasından ve tabii tedavi başlamasından bir 24 saat içerisinde dramatik bir hızlı bir iyileşme gösteriyor. NMS'den de aslında ayıran bir noktada buydu. Mortalitesi sendromun ciddiyetine, yapılan tedaviye göre değişiyor. En yaygın ölüm nedeni şiddetli hipertermidir. Buradaki hipertermi rigiditeden kaynaklı olduğu için aslında hani parasetamol gibi antipiretik ajanların etkisi görülmez. Kullanılması da önerilmez. Ne kullanabiliriz peki? Destekleyici tedavinin yanında siproheptadin, klorpromazin önerilebiliyor. Siproheptadin sadece oral formu mevcut. Non-spesifik 5-HT1A, 5-HT2 antagonizması yapıyor. Antikolinerjik aktivitesi var. Temel olarak da histamin 1 reseptör antagonizması gösteriyor. Bu nedenle sedasyonda zaten katkı sağlamış oluyor hastada, ajitasyonu da almış oluyor. Klorpromazin nasıl öneriliyor? 5-HT2A reseptörlerinin bir antagonisti. Ajitasyonun kontrolü için 0,5-1 miligram kilogram dozunda IV veya intramüsküler olarak verilebilir. Yine klorpromazin hipotansiyon, kas rigiditesinin artışı ve nöbet eşiğinde düşürebiliyor. Bu konularda yardımcı olabiliyor. Çünkü serotonin sendromu nöbet de gözlenebiliyor. Jeneralize nöbetler. Fokal beklemiyoruz. Biz tedavide ne yaptık peki? Öncelikle tabii ki serotonerjik ilaçları kestik. Mevcut ilaçlarını, o işte fluoxetin, buspironları durdurduk.
Siproheptadin başladık 6 miligram gün şeklinde. Hastaya hidrasyon için IV sıvılar verdik. Burada da tansiyonunu çok etkilememesi açısından izolit verdik. Dengeli sıvı verdik. Bir gün sonra siproheptadin dozunu 12 miligrama çıkarttık. Bu değişikliklerden yaklaşık 3 gün sonra da hastanın bilişsel fonksiyonlarında belirgin bir iyileşme gördük. Ve sonrasında da belirtilerde yine tüm belirtilerinde hızlı bir iyileşme gördük biz hastanın. Aslında bunun olgu sunumu yapılmasının sebebi de hayati risk taşıması. Erken teşhis ve tedavisi çok önemli. Çünkü çok sık kullandığımız ilaçlar, serotonerjik ilaçlar ve klinik pratikte de serotonerjik ilaçların kombinasyonlarının dikkatle izlenmesi gerekiyor. Serotonin sendromu konusunda farkındalığın arttırılması gerekiyor ve benzer bulgulara yine yol açabilecek enfeksiyöz, metabolik, toksik nedenlerinde dışlanması gerekiyor. E, önlemek için ne yapmamız gerekiyor? İlaç kullanımı dikkatle izlenmesi gerekiyor. Birden fazla serotonini artıran ilaçların eş zamanlı kullanımından kaçınılması gerekiyor aslında. Artan hani reçetesiz de satılabiliyor bu ilaçlar. O yüzden aslında tehlikede arz ediyor. O yüzden hani tüm aslında hekimlerin sadece psikiyatride değil hani bilinçlenmesi gerekiyor bu konuda. Büyük çoğunluğu da terapötik dozlarda alan hastalarda ortaya çıkıyor. E, serotonin sendromu risk taşıyan hastalar sesini kısabilir misin? Kusura bakmayın. E, Serotonin riski taşıyan hastalar doğru bir şekilde tanınmadan serotonerjik ajanlar da verilerek yine dediğimiz gibi serotonin sendromu tetiklenebiliyor. Mesela nedir bunlar? Meperidin, tramadol, dextrometorfan, yani bunlar eğer teşhis konmadan verilirse daha da tetikleyebiliyor. Yani kısacası ölümcül olabilecek bir durum ve bu nedenle dikkatli olmamız gereken, tanıyabilmemiz gereken bir durum. Kaynakçalarım bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.